Değerli arkadaşlar, elimde iki farklı markaya ait üç farklı kontaktör, alternatif akım kontaktörü bulunmakta. Normalde arkadaşlar bu kontaktörlerin hepsinin üzerinde yani bizzat gösterelim diye şey yapıyorum. Mesela A1, A2. Bunda kullanılan gerilimi görüyorsunuz. 220 volt, 50 ya da 60 Hz'de kullanabilirsiniz diyor. Genellikle şu tercih edilir. A1'e faz bağlanır. A2 nötre çıkar. Bakın burada 21 NC, 21 NC, 22 NC. Yani bunda şu kısımda arkadaşlar iki tane kontak var. Burası kumanda kontakları. Normalde ondan sonraki ilk rakamlar 11 12, işte 21 22, 31 32, 30, 41 42. Bunlar ondan sonraki çift rakamlar NC şeklinde isimlendirilir. Bu normalde kapalı kontak demektir. 13 14 ikinci çift ise arkadaşlar 13 14, 23 24, 43 44 bunlar da kumanda kontaklarıdır. Kumanda kontakları normalde güç kontaklarına göre daha ince yapılırlar. Avantajı bir de burada A2 ucu var. A2 gene ucu buradan da isterseniz nötre bağlayabilirsiniz. Yukarıdan da nötre bağlayabilirsiniz. Her kontaktörde aşağı yukarı rutin olan kontaklardan bir tanesi de arkadaşlar güç kontaklarıdır. Burada L1, L2, L3 ile gösterilen güç kontaklarıdır. T1, T2, T3'te L1'in çıkışı T1, L2'nin çıkışı T2, L3'ün çıkışı da T3'tür. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bunlar güç kontakları ve genellikle fixtir. Yani elinize aldığınızda zaten şurada bunu görüyorsunuz. 9 amperlik, 380 voltta 9 amperlik bir kontaktörmüş bu. Başlangıç seviyesinde bir kontaktör. Şurada da kontak sayılarını görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bunlar güç kontakları. Güç kontakları kumanda kontaklarına göre daha kalın yapılır. Bu tabi en minimum seviyedeki bir kontaktör olduğu için bunda pek fark edilmeyebilir. Ancak daha yüksek güçlü kontaktörlerde işte 50, 100 devasa boyutlarda olur güç kontakları. Kumanda kontakları ise her zamanki gibi ince olur. Kumanda kontaklarından neticede çok fazla bir akım geçmez arkadaşlar. Burada AC3 tipi bir kontaktör olduğunu görüyorsunuz.
Aynı şekilde bu da başka bir markanın kontaktörü. Bu defa 7,5 kilowattlık bir gücü devreye alabileceğini söylüyor. Bu da gene neymiş? AG Türkiye üretimi mi? AC3. Evet, bu da AC3 tipi. Yani alternatif akım kontaktörü. Bunun da aynı şekilde arkadaşlar 13-14 gördüğünüz gibi açık kontağı, kumanda kontağı. Burada da alt tarafta da gördüğünüz kontakları arkadaşlar güç kontakları. 3 faza ait güç kontakları. Şu çıkışı, bu girişi. Üst taraf A1 bobin girişi. Bakın orada 230 volt 50 Hz yazıyor. Yani bunu kullanırken mutlaka alternatif akım mı doğru akım mı olduğunu görmeniz ve ona göre kullanmanız lazım. Burası da şurada A2 görüyorsunuz. Burası da nötr arkadaşlar çıkışı. Şimdi isterseniz bunları daha iyi anlamak için gelin bunları parçalayalım.